Bir video oyunu için ne kadar beklersiniz? 1 yıl, 5 yıl, peki ya 15 yıl? 1997'de efsanevi Duke Nukem 3D'nin devamı olan Duke Nukem Forever duyuruldu. Orijinal oyun esprili, aksiyon dolu ve çığır açan bir oyundu. Devamı için heyecan tavan yapmıştı ve 20. yüzyıl bitmeden çıkması bekleniyordu. Ama yıllar geçmeye başladı. 1998, 2001, 2005 oyun teknoloji her değiştiğinde sıfırdan yapılmaya başlanıyordu. Sürekli oyun motoru değişiyor, konsepti yenileniyordu. 2001'de bir fragman yayınlandı ve herkes işte geliyor dedi. Ama gelemedi. 2009'da, yani duyurulduktan tam 12 yıl sonra geliştirici stüdyo kapandı ve proje tamamen iptal edildi. Duke Nukem Forever artık sadece bir oyundan çok asla çıkmayacak oyun şakası, bir internet efsanesi haline gelmişti. When It's Done sözü bir alay konusuydu. Herkes umudunu kesmişken inanılmaz bir şey oldu. Gearbox Software adlı başka bir stüdyo oyunun haklarını satın aldı. Kalan parçaları birleştirdi ve projeyi tamamlamaya karar verdi. Ve 2011'de ilk duyurulduktan tam 15 yıl sonra Duke Nukem Forever piyasaya çıktı. Oyun eleştirmenler tarafından pek beğenilmedi. 15 yıllık geliştirme sürecinin izlerini taşıyordu. Ama bu önemli değildi. Bir efsane iyi ya da kötü sonunda gerçeğe dönüşebilmişti.